Kutay Ege. Ne geliyor?
Tren.
Tren geliyor. Gel gel gel. Sarı çizgiyi geçmeden bakalım buradan.
Ay bizi demesin.
Hey, bizi de bekleyin.
Buraya buraya.
Buraya buraya tren. Çuf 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 çuf. Gel, sakın sarı çizgiyi geçmiyoruz, tamam mı? Bu güvenliğimiz için çok önemli. Ha, çok güzel bir tren bu. Tam bize göre Kutay Ege. Kutay, treni kim kullanıyor?
Sesini.
Makinist. Evet, ver bakalım bana elini. Çok heyecanlı. İşte bir tren. Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf. Gel bakalım. Oo.
Var mı?
Aa, orası kilitli sanırım. Gel bakalım. Hah, açtılar, bize yardım ettiler. Hemen maskemizi de takalım Kutay Ege, gel. Otur bakalım. Aferin sana.
Tamam, yukarı kaldırsın anneciğim. Tamam, oturdu.
Gidiyoruz.
Kutay Ege hareket etti. Heyecanlı mısın? Burası çok güzel değil mi? Bak. İşte gidiyoruz. Tren nasıl gidiyor? <laughs> Tık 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 tık.
Zaman yok.
Ne?
Ne zaman yok.
Onun camı var ama hava alalım diye yukarı kaldırmışlar. Burası açık, evet şu an. Kutay Ege çok güzel değil mi? Bak. Kutay Ege. Kutay Ege bak, diğer istasyona geldik. Oo, burada ne kadar çok yolcu var Kutay Ege.
Ne bak? Ada baba baba.
Bak. Ne var orada?
Ada baba.
Evet. Baksana çok kalabalık. Değil mi? Baksana. Bu istasyon çok kalabalık. Ne kadar çok yolcu var bu tren istasyonunda. Hop, tren gidiyor. Tekrar hareket ettik. Kutay Ege. Güzel mi? Nasıl gidiyoruz? Ay, ay, ay. <laughs> Geri gel, geri geri. Seni kurtardım. <laughs> Seni kurtardım. Gel gel, geri gel biraz. Ağaçlara sürtüyoruz. Birazcık daha geri gel oğlum. Böyle duralım. Bu bizim için daha güvenli olacak. <laughs> Ağaçlar mı geldi sana? Dikkatli ol, olur mu? İşte şato göründü.
Aa, korsan gemisi işte orada.
Ben onu gördüm ben.
Evet, oraya da gideceğiz. Bak, korsan gemisi.
Ben onu gördüm.
Evet, biz onu gördük. Korsan gemisi istasyonuna geldik. Burada ineceğiz. Burada durmadı. Burada inmeyecekmişiz o zaman Kutay Ege. Başka bir durakta ineceğiz. Kutay Ege yol git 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 bitmiyor değil mi? Ne kadar da uzakmış bu masal şatosu. Çok uzak, evet. Ama varmak üzereyiz. Gelmek üzereyiz şatoya. Senin birazcık uykun var galiba hala. <laughs> Öyle mi? Biraz uyuyacak gibi görünüyorsun. Uyuma tamam mı? Uyuma tamam mı? Sakın uyuma. Sakın uyuma. Sakın sakın uyuma, sakın sakın. İşte şatoya geldik. Wow, Kutay Ege, bu kocaman bir şato. İnelim bakalım dikkatlice. Bak Kutay Ege.
Açık değil.
Aynı masallardaki gibi, aynı masallardaki gibi değil mi? Güzel mi?
Açık kapıyı değil.
Artık kapalı değil, evet açık. O yüzden hadi gel bakalım.